Yavuz'un babasını indirmesi hadisesi bana göre hayırlıdır demiş. Onu bir anlatır mısınız? Üçüncü soruyu da sorayım, öyle hemen geçelim cevaba. O da şu: Babıali baskınını organize eden İttihatçı kimdi? Yani o Babıali baskınının en başındaki İttihatçı kimdi?
Şimdi Yavuz Sultan Selim'in babasını
Eskiden beri etiketiyle.
tahttan indirmesi hayırlı mıydı bu darbe? Biraz tarih başaranı seviyor. Tarih biraz sondan başa doğru yazılıyor. Dolayısıyla yani Yavuz Sultan Selim'in hükümdar olduktan sonraki başarısı bizi belki bu sonuca götürüyor. Ama darbeler her devlet ve toplum için büyük bir mesele, meşgale. Yavuz Sultan Selim'in babasının yerine geçmesi Osmanlı tarihinin istisnai örneklerinden birisi. İlk defa bir şehzade babasına karşı harekete geçecek, başarılı olacak ve tahta oturacak. Bunun öncesinde de sonrasında da emsali yok. Babasına isyan eden birçok şehzade var ama bunu başaran Yavuz'dan başkası yok. İkinci Bayezid'in biraz durumuyla alakalı bu. İkinci Bayezid 1500'lerin başından itibaren sağlık durumu günden güne bozuluyor. Nikris'ten muzdarip, zaten hanedanın geleneksel hastalıklarından, genetik hastalıklarından bir tanesi. Bir süre sonra yataktan çıkamaz hale geliyor. 1509 depremi biraz daha İstanbul'daki hem padişahın iktidarını sorgulattırıyor, hem de padişah aleyhindeki seslerin yükselmesine sebebiyet veriyor. Herkes artık 2. Bayezid'in her an öleceğini bekliyor. Bu arada bir de 2. Bayezid çok çocuklu Osmanlı padişahlarından bir tanesi. Anadolu'daki şehzadeler babalarının her an mukadder ölümüne karşı harekete geçmek üzere bekliyorlar. Şehzade Selim, geleceğin Yavuz Sultan Selim'i bu şehzadeler arasında Trabzon'daki Sancak Beyliği dolayısıyla daha bu yıllarda kahramanlığıyla, başarılarıyla ismini duyurmuş ama devlet İstanbul'da devlet erkanı arasında çok fazla taraftarı yok. 1510'da artık kesin olarak harekete geçmeye karar veriyor. Önce Kefe'ye geliyor. Sonrasında babasının geri dönmesine yönelik ihtarlarını dinleyemeyip işte ordu toplayıp Edirne dolaylarına kadar geliyor. Babasıyla karşı karşıya geliyorlar. Tam savaş çıkacakken devlet erkanı araya giriyor. Barış sağlanıyor. Sonrasında 2. Bayezid Şehzade Ahmet lehine Devlet erkanından biat almaya başlayınca bunu duyan Şehzade Selim geri dönüp babasıyla tekrar karşı karşıya geliyor. Bu defa büyük bir savaş yaşanıyor.
Bu arada Şehzadeyken ismi Yavuz değil.
Efendim?
Yani Şehzade Yavuz yazıyor da hani seyircimize belki Yavuz Sultan Selim'den bahsettiğimizi göstermek adına orada Yavuz olduğunu söyleyelim.
Ha, tamam. Babası karşısında mağlup oluyor. Kefe'ye kaçmak zorunda kalıyor. İşin rengi yavaş yavaş Şehzade Ahmet lehine, zaten en başından itibaren hem devlet erkanı hem 2. Bayezid Şehzade Ahmet'in tahta geçmesine taraftar. İkinci Bayezid oğlu Şehzade Ahmet lehine İstanbul'da biat almaya başlayınca bu defa Yeniçeriler isyan ediyorlar. Çünkü Yeniçeriler Şehzade Ahmet'ten pek de haz etmiyorlar. Özellikle bu Anadolu'daki zaman zaman işte karşılaşmalarında, onun komutasında yaptıkları seferlerde çok başarılı olamamışlar. İstedikleri, bekledikleri komutayı görememişler. Dolayısıyla daha ziyade meyilleri Şehzade Selim taraftarı. İstanbul'da büyük bir isyan çıkartıyorlar Eylül 1511 itibariyle. Şehzade Ahmet'in İstanbul'da kesinlikle hükümdar olarak gelmesini kabul etmeyeceklerini söylüyorlar. Yine isterseniz şuradan bir okuyalım. Bu arada devlet erkanı ilk isyan duyulduğu zaman yine Yeniçerilere biraz tahkir edecek, küçük düşürecek bir dil ifade kullanıyorlar.
Hocam çay ister misiniz?
Teşekkürler, olur.
Olur mu? <laughs> Tamam. Rica edebilir miyiz? Ben de kahve rica edebilir miyim? Hı hı.
Devlet ricali işte Şehzade Ahmet'i tahta çıkartmak için diyorlar ki, yani Yeniçeriler seslerini yükseltince it ağzına kemik tutar, kemik verelim sussunlar diyorlar.
Üf. İt ağzına kemik tutar, kemik verelim sussunlar.
Kemik verelim işte sussunlar diyor. Tabii bunu duyunca Yeniçeriler bize önem vermeyip Sultan Ahmet'i getirirsiniz. Bizim için ağzında kemik tutan köpek dersiniz. Bilin ki biz köpek değil erkek aslanız. Bize gıda olarak kelle gerektir. Vallahi lazım cümlenizin başını keseriz, bilmiş olasınız diye
Biz erkek aslanız, bize kelle gerek.
bize kelle gerek diyorlar. Ve bunu da gerçekleştiriyorlar. Allah Allah Sultan Selim'in devletine deyip düşmanlarının körlüğüne deyip İstanbul'da isyan ediyorlar. Şehzade Ahmet taraftarı olarak bilinen devlet erkanının evleri yine yağmalanıyor. Şehzade Ahmet bu arada Üsküdar havalisine kadar gelmiş. Yeniçerileri kontrol altına almaya çalışıyorlar. Biz seni istemeyiz, kardeşini isteriz, Şehzade Selim istiyoruz diyorlar. Kesin bir şekilde reddediyorlar teklifi.
Bir ara durumdan haberdar edilen Şehzade Korkut tebdili kıyafetle İstanbul'a geliyor. Yeniçeri odalarına sığınıyor. İşte bir miktar para dağıtıp askerin bir kısmını kendi yanına çekiyor. Fakat Yeniçeriler bu arkadaşlarını da işte biz Şehzade Selim'den başkasını kabul etmeyiz deyip ikna ediyorlar. Ve Şehzade Selim'e artık davet gidiyor. Mağlup olduktan sonra Kefe'ye çekilmiş, Kırım'a çekilmiş. Oradan hızlı bir şekilde İstanbul'a geliyor. Yeni Bahçe'ye yerleşiyor. İlginç bir durum ortaya çıkıyor. Topkapı Sarayı'nda 2. Bayezid kesinlikle son nefesine kadar tahttan çekilmeme taraftarı bütün olan bitenlere karşı. Şehzade Selim de Yeni Bahçe'de saraya gidip orada kalırsa ilk geldiğinde babasının elini öpüp geri dönüyor. Ama sarayda kalmaya çok taraftar değil. Çünkü endişeli, akıbeti konusunda endişeli. Yeni Bahçe'ye tekrar dönüyor. Dolayısıyla iki iktidar grubu odağı ortaya çıkıyor. Yeniçeriler zaten en başından itibaren Şehzade Selim taraftarı. İkinci Bayezid'den de tahttan çekilmeyeceğini görünce en son Yeniçeriler sarayın kapısına dayanıyorlar. İçeriye haberci gönderiyorlar. İkinci Bayezid'den tahttan feragat etmesini, tahttan çekilmesini istiyorlar. Vezir-i Azam Koca Mustafa Paşa işin nereye varacağını görmüş.
Hı hı.
Padişahın huzuruna çıkıp padişahım kul istediğini alır. O yüzden razı olun, direnmeyin, tahttan çekilin diyor.
Direnme. Hı. Çekil.
Eğer aksi cevap verirseniz buradan çıkınca bizi öldürürler diyor.
Ha, kan akacak.
İkinci Bayezid diyor ki sizi öldürürler de işte ben tahttan inmiyorum dersem bana ne yapacaklar? Orada çok manidar bir cevap veriyor. Padişahım diyorlar, mızrağın ucuyla seni tutarlar, tahttan kaldırıp buraya bırakırlar. Bu daha zelil olmak. Yani kendinizi daha küçük düşürmek. Dolayısıyla 2. Bayezid de artık başka çaresinin kalmadığını görünce Nisan 1512'de tahtı oğluna devrettiğini ilan etmek zorunda kalıyor. Böylece Şehzade Selim, Yavuz Sultan Selim olarak Osmanlı tahtına cülus etmiş olacak. Bir ilk ve sonu başaran şehzade olarak.
Evet.